Yazarlarımız ve kitapları. TüRKCE YAZIM KURALLARI. Yazan Nurettin Şenol. Tanıtan Hasan Teoman. Seslendiren Nezihe Şirvan. Bugün daha çok gerekli. Osmanlı İmparatorluğu'ndan devraldığımız çok dilli coğrafya, Cumhuriyet'in kuruluş aşamasında devrimci kadroları düşündüren bir sorun olmuştu. Yitirilen topraklardan Anadolu'ya göçen milyonlarca Türkçe bilmeyen insan, İstanbul'a özgü saray dili Osmanlıca ve Anadolu halkının öz Türkçesi birbirini anlamayan zoraki ulus görüntüsü veriyordu. Cumhuriyet'in kazanımı olan ulus devletin ilk kuruluş yılları okur yazar oranını arttırmak, kültürleri ve dilleri farklı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını Türkçenin çatısı altında birleştirmeye emek vererek geçti. Mustafa Kemal, ulus olmanın gereğinin salt kültür ve din birliğinden geçmediğini, her vatandaşın birbirini anlayacağı, yazıp okuyacağı ortak bir dilin geliştirilmesi olduğuna inanıyordu. Ve şöyle diyordu: Güzel Türkçemizi ifade etmek için yeni Türk harflerini kabul ediyoruz. Bizim ahenkli, zengin dilimiz yeni Türk harfleriyle kendini gösterecektir. Özü şuydu: Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dili Türkçedir. Değerli hocamız Nurettin Şenol okurlarına sunduğu TüRKCE Yazım Kuralları kitabında şöyle diyor: Bir ulusun dili, kimlik belgesi ve varlık tapusudur. Yerden göğe haklıdır. Çeşitliliği, renkliliği, o ulusun çok sesliliği sananlar her şeyden önce dil birliğinin tek renkli olması gerektiğini unutmamalıdırlar. Öğrencilik yıllarımdaki öz Türkçe savaşımımızı bu kitabı elime aldığımda bir kez daha anımsadım. Lisemizin duvarlarına Arapça ve Farsça sözcüklere karşılık Türk Dil Kurumu'nun önerdiği sözcükleri alt alta yazıyorduk. Bir de Aşama adında bir duvar gazetesi çıkartmıştık. Müdürümüzün tehditleriyle ikinci sayıda öldü. Çünkü biz öz Türkçeciler 71'li yılların komünist gençliğiydik. Müdür öyle diyordu. Çünkü devlet öyle sesleniyordu. Onlar kazandı. Türkçeyi katlediyorlar. Dil birliğini yok ediyorlar. Kuşaklar birbirini anlamayacak. Bu dil uydurma diyen şarlatanlara kültür emperyalizmini bir türlü anlatamamıştık.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra düğmesine basılan ulus devletleri tarihten silme operasyonunda balta indirilen ilk kazanımlar o ulusların dilleri oldu ve oluyor. Çok zaman alsa da kapitalizmin sabrı bitmez, ölümü bekler. Cep telefonlarının, bilgisayarların dili, küresel pazarlama teknikleri, televizyon reklamlarındaki tanıtımlar, tükettiğimiz gündelik malların ve alışveriş merkezlerindeki yabancı dükkanların adları, giyimden diş macununa anlaşılmayan bir dil çarpıklığı. Türkiye türlü dertlerle boğuşurken güzel ve yeterli Türkçemiz ölüyor. Gazete, dergi, televizyon ve buralarda okuduğumuz ve dinlediğimiz her haber ve sunumun dili bozulmuş ve ciddiyeti yitirilmiştir. Sokak ağzı ile haber sunmak, konuşma diliyle köşe yazmak, anlaşılmayan sözcükleri birbirine lehimleyip gürültü eşliğinde müzik yaptığını iddia etmek, zamanın hızını önceleyip sözcüklerden sesli harfleri kaldırmak, canım karşılığı CNM harflerini kullanmak, karşılıklı konuşmalarda kural ve ses uyumunu yok sayıp argoyu Türkçe yerine kullanmak. Türkçemiz gerçekten öldürülüyor. Gençlerin giderek yozlaşan eksik, hızlı, yanlış, uydurma dilinin anlaşılmazlığını biz yaş almışların anlama yetisinin zayıflığına bağlayanlar var. Üzülerek söylüyorum. Gençlerimiz okumak, bugünün geri kalmışlığını tahlil etmek, elimize bu telefonları kimlerin tutuşturduğunu anlayabilmek için harcanacak çabaları gereksiz görüyorlar. Teknoloji kelepçe gibidir. Girdiği ülkeyi ana vatanına kilitler. Bir ısırıkla bin emmek de emperyalizmin hüneridir. O teknolojiyi kullanırken dilini ve beynini ona uyum sağlayacak düzeye getirmen senden istenir ki, dilinle birlikte ulusal kişiliğin de kimlik değiştirsin. Bu değerli kitabın bende uyandırdığı çağrışımlar bu satırlara sığmaz. Değerli hocam Nurettin Şenol, dilleri dünya yaşamında değer kazanmış uluslarda dil akademisi vardır. Devlet yetkilileri dil konusunda bilimsel olarak bu kuruma danışırlar diyor tanıtım yazısında ve şunları ekliyor. Türkçe'de yapılan yazım yanlışlarının tamamına yakını yabancı sözcüklerde görülür. Bu nedenle öz Türkçe kullanmak sade, anlaşılır ve kurallı doğru bir dil yaratacaktır.
Her yazar hata yapar. Çünkü beyin ayrı, parmaklar ayrı yazar. Bu nedenle gazetelerde eski dilde müsahhih dediğimiz düzeltmenler çalışırdı. Şimdi yoklar. Çünkü editör denilen sayfa sorumluları yazıların düzeltilmesinden de sorumludur. Türkçesi bozuk, bilgisi kıt, akademik dil eğitimi almamış, çıraktan yetişme editörler tanırım. 45 yılım geçti Babıali'de. Kitabımıza dönelim ve Türkçe'ye egemen, yıllarını öğrenci yetiştirmeye adamış değerli yazar Nurettin Şenol'un emeklerine sağlık diyelim. Türkçeyi kullanmak, yanlış yapmadan konuşmak ve yazmak için hepimizin bir yol göstericiye gereksinimi vardır. Bir sözcüğün kullanımı ve yazımı, ses benzeri olan diğer bir sözcükle karıştırılabilir. Örneğin, yanlış ile yalnız çok karıştırılan iki sözcüktür. Bu gibi olumsuzlukları önlemek, yazılarımızı sağlıklı bir mecraya oturtmak için hocamızın Türkçe Yazım Kuralları kitabını edinelim. Yazı Dükkanı Akademisi çatısı altında yazılarını okuduğumuz arkadaşımızın Türkçe konusundaki duyarlılığı hepimizin tanık olduğu bir gerçektir. Bu kitabı da bunu kanıtlıyor. Okurlarıyla kendisi arasında Türk dili gibi değerli birliktelikler dilerim.